Hem dış ticareti hem de bireysel başvuru yapanları mağdur ediyor. Vize alamayan tır şoförleri nedeniyle lojistik firmaları ekonomik kayıp yaşıyor. Bireysel başvuru yapanlarsa rezervasyon ücretlerinden oluyor. Ancak uluslararası ticaret hukukuna göre maddi kayıpların önüne geçmenin yolları mevcut.
Aylar sonrasına randevu veriliyor. Başvurular sebep gösterilmeden reddediliyor. Schengen vizesi almak isteyenlerin yaşadıkları mağduriyet sürüyor.
Hem bireyler açısından hem de şirketler açısından ek külfet tabii ki doğuruyor. Bireylerle alakalı olarak özellikle otel rezervasyonlarının yapılması, uçak biletlerinin sonradan iptal edilmesi, şirketlerle alakalı vizeden kaynaklı sorunlardan sebep geç teslimatların yapılması ya da hiç yapılamaması şirketler için ve bireyler için mağduriyet oluşturmaktadır.
2023 yılında ret yanıtı alanların ödediği vize ücreti yaklaşık 350 milyon lirayı buldu.
Schengen vizesi için yapılan her 6 başvurudan birisi reddediliyor. Bu da hem lojistik firmalarını hem de vatandaşları mağdur ediyor. Ancak yaşadığınız ekonomik kayıpları geri almanız mümkün.
Başvurunun reddedilmesinde öncelikle kararı sorgulama ve itiraz etme hakkı bulunuyor.
Vize ücretlerini ve uçak biletlerini seyahat sigortalarına dahil ettirdiklerinde alabilirler. Şoförler tabii ki vize aldıkları, talep ettikleri kuruma başvurabilirler, itiraz edebilirler. İtirazlar reddolunursa da yargı yolu o ülke için açıksa yargıya da başvurabilirler.
Vize sürecindeki yavaşlık dış ticareti de olumsuz etkiliyor. Türkiye'de 8 bine yakın lojistik firması sürücü bulmakta zorlanıyor.
Vize önceden mesela haftada gelirdi, 15 günde bir gelirdi ama şu an bayağı sürüyor yani. 2 ay, 3 ay bazen şey geliyor, red geliyor.
Vizemiz olmadığı için burada başka şoför tutuyoruz.
Vizesi biten ya da başvurusu reddedilenler çözüm bekliyor.